Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mandalina soslu muhallebili tatlı tarifini paylaşmak istiyorum. Çok hafif, nefis bir sütlü tatlı oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Muhallebisi için bir litre süt, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir su bardağı toz şeker, bir paket vanilya ekliyorum. Karıştırıyorum. Ocağa aldım. Sürekli karıştırarak koyulaşana kadar pişiriyorum. Koyulaştıktan sonra ocağın küçük gözüne aldım. Sürekli karıştırarak beş dakika daha pişiriyorum. Bir kaseye aldım. Sıcak sıcak üzerine bir kutu krema ekleyip mikserle beş dakika çırpıyorum. Bu şekilde akışkan bir kıvamda olmalı. Hazır olan muhallebiyi kaselere dolduruyorum. Üzerine mandalina sosu için de boşluk bırakıyorum. Böyle iki parmak aşağıda doldurun. Üzerini kaşıkla düzeltiyorum ve soğumaya bırakıyorum. Mandalina sosu için dört yemek kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı nişasta, üç su bardağı da taze sıkılmış mandalina suyu ekliyorum. Karıştırıyorum. Ocağa aldım. Sürekli karıştırarak koyulaşana kadar pişiriyorum. Koyulaştıktan sonra kısık ateşte birkaç dakika daha pişiriyorum. Nişastaları kullanırken çok tepeli kullanmadım. Bu şekilde akışkan kıvamda bir sos hazırlıyorum. Muhallebilerin üzerine hazırladığım sosu döküyorum. Bu şekilde buzdolabında soğumaya gönderiyorum. Sosumuzdan çok az arttı. Buzdolabında üç saat soğuttuktan sonra soğuk soğuk servis edebilirsiniz. Üzerine mandalina dilimleri ve Antep fıstığıyla süslüyorum. Mandalina soslu muhallebili tatlı tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.